Askaynak 205 amper. Nereden? Hepsi buradan sipariş verdik. Merhaba Ferhat Bey. Ferhat Ustam, pardon.
Merhaba, merhaba.
Dünyanın en iyi kaynakçısı. Ürünümüzü önce 2,5, sonra 3, sonra 4 ile. Ama paketi gerçekten güzel yapmışlar ya. Adam şey yapmamış yani.
Paketleme güzel, evet.
Özenmişler. Bunlar faturalar, fatura bilgisi.
Şöyle göster. Made in Turkey.
Açıklamada pense falan hiçbir şey söylemiyordu şahsen, değil mi? Bakalım hediyesi ne olacak bize.
Evet.
Ya Allah. Takılıyor.
Aynen.
Hafif. Var mı bir şey?
Kullanma kılavuzu. Şöyle. Askaynak kullanma kılavuzu. Şöyle göster. İçinde şase ve pense kablosuyla beraber.
İçinde şase ve pense var. Ben beklemiyordum ama yine de güzel.
İnan ki sürpriz oldu.
Bak yorumlarda bahsettiği gibi kablolar kalın.
İnan ki sürpriz oldu.
Değil mi? Diğerinkine göre iyi duruyor. Pensesi güzel, sert ve dişli. İnşallah kullanırken de sağlam kalır.
Ama onu ayrı kutu yapmışlar.
Şasemiz.
Gerçekten paketleme 10 numara. Şimdi gelelim bu makineyi test etmeye.
Bir önceki makine <laughs> sınıfta kaldı. Bakalım Askaynak geçecek mi?
Evet.
Daha doğrusu açıklamalardaki gibi performansı iyi olacak mı? Ürünü bakalım bir sıkıntısı var mı? Sağında, solunda, üstünde, altında sağlam. Kablo girişi güzel güzel.
Evet. Şimdi iş takmadan önce iş güvenliği, önce yapacaklarımızı takalım.
2 metre var herhalde kablosu. Rahat var.
Yakın 3 metre yakın, evet.
Rahat var.
Şimdi artı pensemiz şöyle.
2,5-3.
Bunlar bazik elektrot.
Hepsi kalsın.
Zaten rutili her türlü yer herhalde bu.
Tamam. Şimdi metalimizi götürelim. Fişimizi taktık.
220 zaten.
Fişi taktık. Evet.
On off.
Hemen tam çalışmaya başladı.
Çalışsın bir bakalım.
Amper ayarımız.
Önce 2.5 bazikle deneyeceğiz.
Evet. Evet. Şimdi şasimizi tutturuyoruz. 2.5 bazik elektrot. Bu da az kaynağın. Bakalım. Şu anda 60 amperde.
7018.
Şimdi bir kaynak atacağız buraya.
İstersen küçüğün üzerinde bunu dene.
Nerede?
Orada bir yak yarısını bir gitsin bakayım.
Şimdi 60 amperde 2.5'u bir yakalım.
Makinenin sesi, zorlama sesi yok. Elektrot
Gayet güzel.
iyi, güzel yanıyor.
60 amperde gayet güzel. Şimdi 90'a alalım.
Ses yok. Gayet iyi.
2.5'u çok güzel yakıyor.
Bakalım 3.25'te
Şimdi sıra 3.25'te. 3.25 bazik elektrot.
yine az kaynağın.
Hepsi az kaynağın ürünü.
Bu
Şimdi 3.25 bazik elektrot.
Amperimiz 90 ile 120'nin arasında. Biz şöyle 120'ye alalım. Bakalım. Makinede herhangi bir kesilme bile yok.
Şimdi dörtlük baziyi mi deneyeceğiz?
Şimdi dörtlük baziyi deneyeceğiz. Şöyle attığımız kaynak. Şimdi dörtlük bazik elektrot. Amperimiz 140'da olsun.
140'ta 140'ta yaparsa iyi. Biraz daha yükselteyim mi?
Olur.
Bir de yükseltelim bunu. Hatta sona dayayım. Ne diyecek dörtlükte?
Şimdi bakalım.
Makinenin sesinde tık yok. Hiç zorlama. Sadece fanın sesi geliyor.
Sadece fanı sesi geliyor.
Başka hiçbir şey yok.
Evet. Ve elektrot yakmasında hiçbir kesinti yok. Sesinden belli zaten.
Usta, makineyi tavsiye eder misin?
Kesinlikle.
Bize daha önce vardı bir tane. Ona bakaraktan aldık.
Kesinlikle tavsiye ederim. Evet. İşte aradığımız makine bu.
Ya bu performansa göre fiyatı gayet iyi bence.
Yani.
Herkese tavsiye ederiz. 2.5 bazik, 3.25 bazik, dörtlük bazik. 7 bitirdi yani makine.
Aynen öyle.